Altın büyük gümüş, gümüş büyük FED. Doktor Öğretim Üyesi Tuğberk Çitilci, InvestAZ Araştırma Direktörü. Piyasa iyimser, dolara karşı diğer varlıklarda pozitif yönlü bir hareket var. Bunun nedeni Fed'in Mayıs toplantısında 25 baz puanlık faiz artışına gittikten sonra yaz ayları sonlarında tepe faizi bulmaya çok yakın ki üyelerin beklentisi %5.1 seviyesi, 5'in üzerine piyasa adapte olmuş durumda. Kasım-Aralık toplantıların herhangi birisinde veya da ikisinde 25 ile 50 baz puanlık faiz indirimi olabilir senaryosunu fiyatlamaya dahil etmeye başladılar. Dün Amerika'da JOLTS fabrika siparişleri ve dayanıklı mal siparişleri geldi. Bunlar beklentilerden kötü gerçekleşince bir anda dolar temasında aşağı yönlü hareket oldu. Fed Mayıs'ta 25 yapar, daha sonra bekle göre geçer. Zayıf dolar teması, dolara karşı diğer varlıklarda sert yukarı yönlü hareket. Ve özellikle de ons altın 50 puanlık hareketle 2000 psikolojik seviyesini kırdı ve 2000'in üzerine yerleşti. Şimdi beklenti 2075 dolar tarım dışı istihdamla beraber olur mu olmaz mı bunu takip edeceğiz. Tabii piyasa aşırı iyimserliğe bir anda geçemiyor. Çünkü bankacılık krizinde hala bazı bankalara karşı hisse senetleri tarafında yüklü miktarda açık pozisyonlar alınıyor. Bu hala bankacılık sistemindeki olayın tam çözülemediği buzdağının altının da olabileceğini gösteriyor ama bu bir anda negatif bir fiyatlama veyahut da risk algısını tamamen bozma şeklinde bir unsuru tetiklemiyor. Şu anda piyasa tamamen Fed'e odaklanmış durumda. Mayıs'ta 25'i yapar, durur. Ve hatta Cuma günü tarım dışı istihdam verisi 300 binin aşağısında, hatta beklenti olan 240 binin altında gelmesi durumunda Fed'den Mayıs ayındaki toplantıda belki pas geçer senaryoları da devreye girerek yeni bir dolara karşı rally başlatma potansiyeli beklenebilir. Şimdi dolar temasında özellikle 377 günlük ortalama 102.72 aşağı yönlü pozisyonu bir stop olarak değerlendirilebilir. Bir önceki dip 101.5 seviyesine ulaşıldı. Zaten düşükte 101.437 gördü. Şimdi bir sonraki nokta olarak 100.84, yani 99.9 tekrar devreye giriyor mu? Yüksek çift taneli dolar endeksi. Dolar Fed beklentisine bağlı olarak aşağı yönlü hareket ederken Euro dolar tarafında da 1.0970 ham fiyatla yüksek görüldü. Yani piyasanın 1.10 referansı gerçekleşmiş oldu. Şimdi yukarı yönde özellikle bu 1.093 stop alınarak yukarı yönde 610 günlük ortalama 1.1167 seviyeleri devreye girebilir.
Fed'e ilave olarak Euro dolar paritesinde özellikle Mayıs ayında Mayıs toplantısı için 50 baz puanlık bir faiz artışı beklentisi güçlü. ECB tarafından başta Lagarde ve diğer üyeler olmak üzere yapılan, söylenen, vurgulanan tema şu: Çekirdek enflasyon ve enflasyon hala yüksek. Bunu düşürmek için elimizden gerekeni yapmamız gerekiyor. Ellerinden gelecek olan şey de faiz artışı yapmak. 2 yıllık tahvil getirisine bakıyoruz. %4'ün altında 233 günlük ortalama 3.80 seviyesinde dengeleniyor. Burada risk algısının göreceli normalleştiğini işaret ediyor. Gelelim ons altına. Ons altın 2025 dolar seviyesiyle muazzam bir şekilde FED beklentisini satın almaya devam ediyor. Önce bankacılık kriziyle başladı. Amerika'dan kıta Avrupa'sına yarıldı. CSFB batıyor, batma noktasına geldi. UBS can simidiyle bunu kurtardı ama güvenli liman uyuyan Godzilla uyandı. Şimdi burada ons altınla gümüşü kıyasladığımız zaman da gümüş ons altına göre geride kalmış bir performans gösteriyor. İşte bir yıllık döneme baktığımızda altın %11, gümüş %3.85'lik bir performansı var. Yılbaşından itibaren baktığımız zamandaki bu durum bir yıllık veyahut da daha uzun bir 5 yıllık döneme baktığımız zaman da aslında altınla gümüş %51.81'lik normalize getiriyle başa baş noktada. Ama biz kısa dönemli olarak varlıklar arasında performansı kıyasladığımızda mesela bir aylık dönemde de gümüş %24, ons altın %68'lik pozitif bir performans göstermiş. 6 aylık döneme baktığımızda gümüş yine altını geçmiş durumda. Şimdi burada kısa dönemli olarak gümüşte tekrar bir 2-2,5x'lik potansiyel olabilir ons altına göre ama yakın zamanda performanslar dikkate alınca hani yine hareketin ons tarafından gelmesi kuvvetle muhtemel gibi duruyor. Şimdi ons altında üçlü tepeyi oluşturacak 2075 seviyesi. Buraya tarım dışı istihdamla artı eksi 50 puan, yani 2025'in üzerinde 50 puan 2075 veya 1975 aşağı yönlü hareket. Tarım dışı 300 binin üzerine gelirse aşağı yönlü hareket, 300 ve 240 bin arasındaki bandın altında gelecek olursa da 2075 seviyesinde üçlü bir tepe oluşturur. İşte orada piyasanın reaksiyonunda üçlü tepe aşılır mı aşılmaz mı? Hani o noktada sanki Fed'in hareketlerini veyahut da FED üyelerinden gelecek açıklamaları takip etmek daha iyi olur gibi düşünüyorum. Gram altın tarafına bakıyoruz. Hem ons altından pozitif yönlü desteğini alıyor hem de düşük oynaklıklarla her gün yukarı yönlü hareketini sağlayan dolar Türk lirası tarafından dolayı gram altın 1250 seviyesi üzerinde. 1255'te tabii kapalı çarşı tarafındaki unsurda Türk lirası daha yüksek olduğundan dolayı ekrandaki gram altın fiyatıyla kapalı çarşı gram altın yansıması arasında bir fark var. Şu anda gram altın için 1285 seviyesini takip ediyoruz. Tarım dışıyla beraber bu beklenti değişmesi beklenebilir. Kuvvetle muhtemel. Gümüşe baktığımızda ise tekrar 26.22 17.56'lıktan bir Fibo çizdiğimiz zamanda 76.4 24.17 79 stoplu olarak yukarı yönlü pozisyonlamalarda işte 2022 Nisan sonundaki o 26.22 yani 26'lı tepeler devreye girebilir. Bitcoin oldukça pozitif şekilde devam ediyor. Yukarı yönlü harekette 200 haftalık ortalama 25.616 stoplu olarak değerlendirilip 23.6 Fibonacci 28.180 seviyesi üzerindeki hareketle 32.000 ve 38.2 yani 36.000 arasındaki bölge değerlendirilebilir ama tabii burada ons altının hareketi önemli olacak. Amerikan endekslerinde biraz nazar değdi. 4195'e doğru hareket ederken 4133 yüksek seviyesini gördü. Şu anda CFD'ler tarafında 4122 seviyesinde bu bankacılık hisse senetlerine ilişkin açılan kısa pozisyonlar biraz demeyelim de çok hafif piyasanın risk algısını bozdu. S&P'deki hareketin nedeni de bu. Şimdi bakalım 4100 üzerinde kaldığı sürece tarım dışına kadar bu 4195 hareketi kuvvetle muhtemel. Türkiye'ye baktığımızda dolar Türk lirasında yukarı yönlü hareket devam ediyor. 19.26 seviyesindeyiz. Kapalı çarşıdaki kur seviyesiyle ekran kur arasındaki makas 40 kuruş olarak devam ediyor. Tabii burada spotun tek olmadığını biliyoruz. Birden fazla spot ama reel tarafı yansıtan kur tarafıyla ekran tarafındaki yansıtan kur arasındaki bu farkın bir noktada buluşması, yani bu arbitrajın kapanması beklenir. Kuvvetle muhtemel dolar Türk lirası da saha kotasyonuna etkin bir şekilde yakınsaması beklenebilir. Borsa İstanbul dün yine kapanışa doğru muazzam sert bir hareketle alım geldi. Şimdi burada hep genel düşüncem basına da yansıtıldığı şekilde kaynak haberlerinde Türkiye Varlık Fonu'nun borsa yatırım fonu üzerinden kaynak sağlayarak giriş sağlanması ve o 4700-4750'lerden bir tepki oluşturarak 5000 seviyesinde borsanın düşmeyecek şekilde veya daha aşağısı yapmayacak şekilde bir dengelenme amaçlanıyordu. Fakat dünkü hareket sonrasında borsa yatırım fonuna fon akımlarına baktığımız zaman da fon akımı bulunmuyor. Demek ki burada borsa yatırım fonu üzerinden bir kaynak girişi değil, farklı bir alım devreye girmiş diye yorumlayabiliriz. Ama nette baktığımızda piyasa majör 4400-4500 desteğini takip ederken biraz da temkinli duruyor. Çünkü her an yüklü bir alım gelebilir ve buna bağlı olarak ya borsa yatırım fonu üzerinden bir kaynak girişi sağlanabilir ilişkin biraz temkinli duruyor. Bu temkinli duruş da aşağı yöndeki paniği biraz zayıflatıyor. Ama yukarı yönlü de hareket etmiyoruz. Yukarı yönde de 5100-5200 bölgesi majör bir direnç seviyesi. İşte haftalık dolar bazlı baktığımızda zaten dipler buranın 238-240 olduğunu gösteriyor. Hem Fibonacci hem de 3 sefer test edilen nokta. Şimdi bakalım bu 610 haftalık ortalama 260'ın üzerinde kalıcı olacak mı olmayacak mı bunu takip ediyor olacağız. Bir aylık endeks performansına baktığımızda bankacılık %11 negatif, sanayi %7.84 negatif, endeks 100 %7.75. Evet, bankalar kurumsal yatırımcılar açısından hem teknik hem de temel anlamda bir fiyat ve değer ifade ediyor ama bu da negatif performans gösterdi. İlla bu negatif performans yukarı yönlü bir katalist olacak anlamına da gelmiyor. Bu hafta başından beri çektiğim videolarda hep ısrarla vurguladığım şekilde neden yukarı gitmiyor değil de neden aşağı yönlü harekette bu negatif performans kalıcı oluyor? Buna neden olan faktörler nedir? Bunları izlemek daha olası gibi. Türk lirası tarafına baktığımızda 144 günlük ortalama 4654, zaten oraya hafif bir yakınsadı, oradan bir reaksiyon geldi. Şimdi yukarı yönde de 55 günlük ve 89 günlük ortalama, yani 5100-5150 majör bir direnç seviyesi olarak devam ediyor. Ve bu noktada baktığımız zaman da özellikle Türk Hava Yolları'nın analistler tarafındaki 12 aylık hedef seviyesi 193, mevcut fiyata göre %50'lik bir potansiyeli işaret ediyor. Herkese sağlıklı iyi bir gün dilerim.